Herkese merhaba arkadaşlar, Bi'Haber kanalıma hoş geldiniz. Eskişehir'de yaşanan Tokkal ailesi dosyasında yeni gelişmeler ortaya çıktı. Yakalanan Mehmet Şerif Boğa şok açıklamalarda bulundu. Haberimizin detaylarına geçmeden, kanalıma abone olup, bildirim çanını açarsanız sevinirim. Eskişehir'de, cep telefonu satış ve tamiri yapan İlkay Tokkal, eşi Emel Tokkal ve oğulları Ali Doruk, evlerinde yaşamlarını yitirmiş olarak bulunmuştu. Eskişehir Emniyet Müdürlüğü özel ekip kurarak, çevredeki 450 mobese ile güvenlik kameralarından, 700 saatlik görüntüyü inceledi. Olayın ardından, kendini yerlere atarak gözyaşı döken eski ortağı, evli ve iki çocuk babası Mehmet Şerif Boğa'nın suçlu olduğu belirlendi. Gözaltına alınarak evinin bodrumu aranmış, kırmızı lekeli çorap ve ayakkabı ele geçirilerek, Tokkal ailesinden örnekler alınarak DNA karşılaştırması yapılmıştı. Örnekler tutunca, şahıs cezaevine gönderilmişti. İkinci duruşma dün görüldü. Boğa, ses ve görüntülü bilişim sistemiyle bağlandı. Suçlamaları kabul etmeyen Boğa, adaletinize güveniyorum, benim vicdanım rahat. Ben yapmadım. Ben 3 saat önce İlkay abimin yanındaydım. Benimle şakalaştı, arkadaşları da yanımızdaydı. Aradığınız kişi ben değilim. Gerçek suçlu dışarıda, 50 kere söyledim, ben yapmadım. Ben burada yatmaya razıyım, yeter ki gerçekten yapanı bulun ifadelerini verdi. Duruşma savcısı ise, kasten suç işleme ve delilleri yok etme suçundan, Boğa'nın 3 kez ağırlaştırılmış müebbetini istedi. Mehmet Şerif Boğa'nın tutukluluk halinin devamına karar verilirken, duruşma 25 Mayıs'a ertelendi. Evet arkadaşlar, ne kadar doğru bilinmez ama savcı da inanmamış olacak ki araştırmaya devam ediyor. Sizce Tokkal ailesinin gerçek suçlusu dışarıda mı? Yorumu sizlere bırakıyorum. Ben gelişmelerin bizzat takibinde olmaya devam edeceğim. Kendinize iyi bakın.